Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dolaptan almış olduğum Pixar Cars Deluxe'un kutu açılımını yapacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle arkadaşlar ben bir açıp geleyim bunu. Evet arkadaşlar, açtık. Aracımız bu şekilde. Bayağı büyük. Tekerleklerine bakacak olursak sağlam bence tekerleri. Güzel gidiyor yani. Çift dingil arka tarafı. Bu şekilde bir model arkadaşlar. Metal. Ağır biraz. Yani ağır. Oldukça da büyük yani. Bu kadar büyük beklemiyordum açıkçası ben. Hatta diğer arabaların yanında da kıyaslayalım. Red'in yanında bu kadar arkadaşlar. Oldukça büyük. Bir de böyle bir karavan vardı benim. Karavan benim en büyük Cars arabam. Ve karavandan bile büyük arkadaşlar. Ne kadar büyük olduğunu anlayabilirsiniz. Şöyle bakarsanız. Bayağı büyük yani gerçekten de. Tabi ağırlık olarak karavan kadar değil. Bu şekilde bir model arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.